Hava çok sıcak ama sen dolaptan çıkmış buz gibi kavun gibisin. Hoş geldin çiçeğim. Ben Anya Kurtini. Bu ANYALİZ ve hala bu formatımızın bir selamlama metni yok. Bu hafta önemli tek bir gündemimiz vardı. Orman yangınları bütün ülkeyi sarmış durumdaydı ve ilk olarak tabii ki bunu konuşmak istiyorum. Binlerce kişi tahliye edildi. Bursa, Eskişehir, İzmir gibi kentlerde yüzlerce yapı, hayvan, canlı maalesef yangından zarar gördü. Türkiye'nin birçok yerinde yangınlar çıktı. Bazı görüntüler yayınlandı. İşte kundaklama eylemleri vardı. Ne kadar doğru olduğunu bilmiyoruz. Bunun adli süreci devam ediyor. Bu arada bu konuyla ilgili size özel bir bilgi vermek istiyorum. Yangın yakmanın ceza kanununda özel bir yeri var. Bu konuyla ilgili özel bir bilgi vermek istiyorum. Kundaklama suçu var biliyorsunuz, eğer bilerek isteyerek bir yeri yakmak. O 6 yıla kadar ceza kanununda düzenlenmiş. Ormanı yakmak isterseniz 10 yıla kadar bir cezası var. Artı adli para cezası var. Yani orman yanmanın cezası 10 yıldan başlıyor. Bunu söylemek isterim. Bunun nedeni verilen zararın büyük ölçüde ne kadar herkesi etkilediği. Birinde maddi bir olaydan bahsediyorken orman yakmanın her anlamda ne kadar yıkıcı sonuçlar yarattığı hani ceza kanunundan itibaren belirlenmiş. 10 yıldan başlıyor bütün bu cezalar ve bu eğer terörle ilgili bir yakma değilse orada müebbet cezaları var. Böyle bir bilgi vermek istiyorum çünkü insanlar çoğu zaman Türk adalet sistemine kızıyor ama şu bir gerçektir ki aslında bizim kanunlarımız oldukça modern, oldukça adaletli, çok mantıklı, hukuki ilkelere bağlı bir adalet sistemimiz var yazılı olarak. Kanun boşluğu var ama mesela anayasamız o kadar güçlü ki çünkü temel hakları mesela koruyor. O yüzden hakim karar verirken neye göre karar vereceğini mesela orada yazılmış oluyor. Yani kanunla verimli bir şekilde uygulandığı takdirde gerçekten hukuki sistemin toplumu tatmin edecek düzeyde. Bunu hukukçu olarak söyleyebilirim size. Gündemde bazı olayları sürekli görüyorsunuz. Yani sürekli negatif şeyler gördüğümüz için biraz iyi olan şeylerden de bahsetme ihtiyacı hissediyorum. Çünkü böyle sanki her şey mi kötü, abi ülkede her şey mi kötü gibi bir izlenime kapılmış olabilirsin. Fakat yazılı olarak biz kanunlarımızı İsviçre'den aldığımız için oldukça modern. Uygulandığı takdirde gerçekten tamam ya dedirttirecek bir kanun sistemimiz var bu konuda. Gündemde bazı olaylar yüzünden önemli kanunların böyle değişmesi falan gündeme geliyor. Türkiye genel olarak vicdani duyguları, empati duygusu çok yüksek bir ülke olduğu için bunu anlayabiliyorum. Tekil olaylarda direkt böyle üstümüze giydirip onları hani ben olsaydım nasıl bir şey hissederdim, o zaman şöyle olsun. Ama hukuk böyle gaza gelerek yapılacak bir şey değil. Hukuk sosyolojik altyapılarla veya tekil olaylarla ilgilenmez. İlkelere bağlıdır ve o ilkeler doğrultusunda toplumsal olarak en büyük yarar tekil olaylara indirgendiğinde, yani her olay için özel olarak karar nasıl verilir, en doğru karar nasıl verilir onlara bakacak bir sistemdir. Hani O temyisin gözünün kapalı olmasının bir nedeni var. Çünkü sadece danışıklı dövüşler falan değil, genel anlamda adaletin sağlanması için ne gerekiyor gibi konularla ilgilenir. Bu ilkeler arasında da işte cezanın şahsiliği vardır, işte orantılılığı vardır. Yani o orantılılık mesela çok önemli bir şeydir. Ona göre bir size, yani uygulamada tabii ki uygulamada sıkıntı yaşıyoruz. Ben de tanık oluyorum işte. Bu kravat giydi diye indirim aldı olayları çok gerçek değil. Yani orada genelde bir altyapı, başka sebepler oluyor. Benim de katılmadığım bir sürü karar çıkıyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Ben uzun bir süre ticaret mahkemeleriyle çok içli dışlı oldum. O yani zehir gibi hakimler var. Gerçekten işini hakkıyla yapan bir sürü adalet sistemi çalışanı var. Emin olun onların içinde herkes kötü, herkes bilinçsizce davranıyor gibi bir şey yok. İşini hakkıyla yapmaya çalışan, insanlara yardımcı olmaya çalışan bir sürü insan var. Bu konuda en azından böyle bir bilgi vermek isterim. Çünkü dediğim gibi sürekli negatif, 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 o olmadı, şu olmadı. Arka planda dönen kocaman bir yargı makinesi var ve insanların hayatına dokunan bir sürü karar, bir sürü eylem, alınmış tedbir kararları mesela Kadın Koruma Kanunu'nun yürüdüğü, işe yaradığı bir sürü olay var. Bunları da size söylemek isterim açıkçası. Yangınlardan devam edersek sebep olan her bir kişinin gözü görmemesini istiyorum. Çünkü bilinçli yapılan bir şeyse sadece bizim değil, gelecekteki en az 3 neslin elinden ormanlar alınmış oldu. Çünkü 100 yıla kadar sürüyormuş o recovery süreci. Yani öfkeliyiz, çok üzgünüz. Sizinle aynı duyguları paylaşıyoruz. Burada alınacak ceza da aslında bir şeyleri geri getirmeyecek ya, o çok beni üzüyor açıkçası. Şuna değinmek istiyorum. Çok rahatlıkla izmaritlerinizi arabadan atıyorsunuz ya, kime seslendiğimi biliyorsunuz. Nefret ediyorum sizden. Çünkü tamam, bunun etik boyutunu diyelim ki umurunuzda değil. Ama hava çok sıcak, kuru, ufak bir kıvılcım yeter yani. Böyle şeyleri nasıl tartmıyorsunuz? Pikniğe gidiyorsun, onu bunu bırakıyorsun. Bunlara dikkat etmek zorundayız. Bu yangınların sebebi dikkatsizlik demiyorum. Ama bizim de en azından hayatımızın olağan akışında böyle şeylere en ufak bir sebep vermemek için bir şeylere dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hayvanları kaybettik, insanları kaybettik. Yani dediğim gibi öfkem tarifsiz bu konuda, daha fazla ne söylenebilir bilmiyorum. Bütün Türkiye'ye geçmiş olsun. Bir daha bunları yaşamamak ve bunların önüne geçilecek önlemler almak dileğiyle diyorum. Bir sonraki konuya geçiyorum. Dilan Çıtak yine olaylara karışmış. Dilan Çıtak kim diye sorabilirsin. İbrahim Tatlıses'in kızı. Kendisi ses sanatçısı ama biz onu yaşadığı olaylarla daha çok tanıyoruz. Ve İbrahim Tatlıses'in kızı olmasıyla tanıyoruz. Bunu uzunca bir magazinsel boyutu varmış arka planda. Ben de olayı araştırırken bunları öğrendim. Bodrum'da bir emniyet şeridinden gidiyor.
Ve giderken polis büyük ihtimalle, yani benim tahminimce bir tane araba geliyor emniyet şeridinden. Herkes keriz ya, herkes normal trafikte dururken dur diyor diye tahmin ediyorum. O kısmın videosu yok. Ama dur denmesinin üstüne bu hanımefendi uyarıya uymuyor ve ilerlemeye, yani kaçmaya aslında teşebbüs ediyor gibi anlıyorum. Burada ama olayın tamamı videoya alınmaya başlıyor. Yani benim aslında hoşuma giden şey şu, çünkü böyle şüpheye mal verecek bir durum ortada yok. Yani biz videoda ne görüyoruz?
Baba anahtarı sök, anahtarı.
Kaçmaya çalışan bir araba ve dur diye bağıran bir polis sonra yukarı ateş ediyor, uyarı ateşi. Ve olay burada nasıl patlıyor? Yani buraya kadar bir şey olmayacaktı. Ama Dilan ağlayarak sırf ben ünlüyüm diye bana ateş açtılar diye bir canlı yayın mı, video mu burada emin değilim, bir şey çekiyor. Videoyu izlerseniz orada ünlü olması, yani kim olduğunu görecek bile ölçüde değil polis. Yani biraz uzakta çünkü etrafında bir sürü insan diyor ki arabadan in, arabadan in. Kadın gitmeye çalışıyor. Hani o anki panik midir neyse ne, ama olay sabit. Ben de dedim ki ulan şimdi gaza gelmeyeyim. Vardır bir arka planı. Sonuçta kadın ağlayarak bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bilmediğim şeyler varsa da bununla ilgili kesin bilgi alabileceğim bir yer lazım bana dedim. Ben 100% doğruluğuna güvendiğim bir mecraya başvurdum. Kayınbabamı aradım. Kendisi trafikte çalışmış, emekli bir polis. Dedim ki bu olayın aslı ne? Sence orada bir orantısız güç kullanma ya da işte normalde yapılmaması gereken bir eylem mi yapılmış? Vallahi kayınbabam da dedi ki bir sorun yok. Prosedürüne uygun. Şüpheli olduğu düşünülen bir eylem, yani emniyet şeridinden geliş, ona işte kontrol için dur uyarısı, durman lazım direkt o polis memurunun talimatıyla. Bunu yapmıyorsun ve kaçmaya çalışıyorsun. Diyor ki polisin orada kafasında yanacak olan ilk şey arabada bir yasaklı madde mi var, kişi mi sıkıntılı, bir şey mi kaçırmaya çalışıyor, yani polis memuruna müdahale mi gerçekleştiriyor. Diyor ki direkt prosedür bu, kaçmaya çalışıyor, uyarı ateşi, yani direkt de tutup da kadına bir şey yapmıyor. Korkutucu ama amaç zaten korkutucu olması ya o uyarı ateşinin, hani kendine gel, ben sana bir şey söylüyorum manasında. Benim de aklımda şey soruları var. Şimdi Bodrum polisi dünyada görebileceğiniz en nezaketli, en yardımsever, en sakin polis. Çünkü Bodrum polisi, hani ne zaman bir çevreye falan girsek her zaman çok sakin, çok efendi insanlar yani. Bir tane mi bu hanımefendiye denk gelmiş? Yok, böyle bir olay yok. Polis gayet görevini yapıyor. Yani ünlü olduğu için müdahale falan yok. Ben de ön yargılıydım. Acaba böyle hani bir sıkıntı olmuş olabilir mi falan. Ama bir yandan da şey düşünüyorsun. Kaç yaşında insanlar orada zaten görev başında, Bodrum'un sıcağında Kimse yani ünlü diye kimseyle uğraşacağınızı ben zaten zannetmiyorum. Öyle bir şey de olmamış zaten. Şöyle yorumlar gelmiş o gönderinin altına. Kadın korkmuş, kadının niye üstüne gittiniz? Kadın işte panik yapmış olabilir. Kardeşim kadın olmasıyla ne alakası var ya? Kadınlar erkeklerle eşit ölçüde kendini kontrol edebilen, sorumluluk alabilen varlıklar olduğu için yani kadın olması bir şey yapması anlamına geliyor mu? Gelmiyor kesinlikle. Çok yanlış, çok etik dışı bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum bu olaya. Ancak gerçekten korkutucu olan ne biliyor musunuz? Cezaevi. Bu hakikaten korkmanız gereken bir şey çünkü. Ve cezaevine girmemek için ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Polis memuruna yanlış bir müdahalede bulunmamak inanılmaz işe yarıyor. Genel olarak hepinize tavsiyem kanunlara harfiyen uymanız, hiçbir zaman kanun dışına çıkmamanız olur. Bir olay sırasında bir adaletsizlik yaşandığını düşünseniz bile kesinlikle tavsiyem o an katiyen bir fiziksel müdahalede bulunmamanız yönünde olur. Çünkü artık olay başladıysa, işin içinde bir polis varsa sizin orada direnmeniz hiçbir zaman artı yazmayacaktır. Yani sadece prosedüre uymanız, sonra hakkınızı bir avukat aracıyla işte mahkemede aramanızı öneririm. Bu bütün şov da biraz böyle hukuki şeye bağlanıyor ama bu bağlamda fiziksel olarak bir şeye müdahale etmeye çalışmanız asla doğru değildir. Haklarınızı bilmeniz gerekir. Bir de şöyle bir yaklaşım var. İşte ah Türkiye, vah Türkiye, biz işte gözaltına alınırsak ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Bunlara hakimiz, biz neye düştük? Yok. Böyle şeyleri yani bir vatandaş haklarını bilmek, hangi durumlarda ne yapmanız gerektiğini bilmek bence olağan bir şey. Dünyanın en güvenli ülkesine de gidiyor olsan orada olası karşılaşacağın bir müdahalede nasıl aksiyon alacağını bence bilmek zorundasın. Mesela aklıma en güvenli ülke deyince neresi geliyor? Japonya. Hani oraya gittiğinde bir sıkıntı olursa, bir olaya karışırsam ne gibi yaptırımlar olabilir? Benim haklarım nelerde? Bir açıp bakarsın değil mi? Herkesin yere göğe sığdıramadığı Amerika. Arkadaşlar Amerika'da en çok buna dikkat eden ülkelerden biridir. Hatta insanlar ufak misliyle hakkını alamadığında inanılmaz olaylar çıkartıyorlar. İşte demişler ki Amerika olsaydı polis direkt ateş ederdi, bilmem ne müdahalede bulunurdu. Bunun sebebi Amerika ciddi kurallar ülkesi. Yani orada herkes ne aşamada ne yapması gerektiğini bildiği varsayılır. Bilmiyorsan bu tamamen senin problemindir ve insanların biraz bilincine, işte farkındalığına atıf yapar böylelikle. Herhangi bir hakkınıza müdahale olsun orada davada yani donunuza kadar alır. Hani bana bunu yaptı, şunu yaptı. O biraz yani farklı bir mentalite. Amerika'yı övmek için söylemiyorum. Orada çok daha ciddi sıkıntılar var genel bağlamda. Hatta eşim anlatmıştı. Gece eyaletler arasında yolculuk yapıyordu. Gece arabayı polis durdurdu. Benim de işte tarçınlı çöreğim eğilmiş böyle işte kimliğini alacak maksat kendini tanıtmak için. Adam direkt silah doğrulttu. Hani dur diye. Ya tabii bizimki tavşan gibi kalktı. Çünkü ne yapacağını bilmiyorsun. Adam çünkü sana nişan alıyor o an. Hani beklemediğin bir şey. İşte wow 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 derken Polis bizimkinin Türk iş lokumu olduğunu fark ediyor, diyor ki aga gel ben sana ne yapman gerektiğini anlatayım. Polis sizi durdurduğunda orada işte elinizi direksiyonun üstünde tutmanız gerekiyor. Polis size bir şey ver demeden herhangi bir müdahalede bulunmamanız gerekiyor. Çünkü ne yaptığını tartamıyor o an ve gerçekten oradaki polisin yetki alanı bizimkine göre çok daha fazla. Orada şeye güveniyor işte ben polisimi o kadar iyi eğitiyorum ki o zaten orantısız bir şey yapmayacaktır. Hani ben o kadar güveniyorum sistemime mantığıyla yaklaşıyor. Bizde tabii ki daha çok vatandaşı koruma anlamında işte yetkiler sınırlıdır. Hangi yaklaşım bu arada daha iyi onu bilmiyorum. Burada sosyolojik olarak etkenler var. Çünkü Türkler, Yunanlar, işte İspanyollar, İtalyanlar ya bunlar çok rahat milletler. Düşünsenize hani ciao signora polizia diye geliyor yanına. Sen de işte böyle sinirli bir şekilde kurallı yani dediğim gibi sosyolojik altyapıları bence çok ciddi gösteriyor böyle olaylar. Rahat milletiz yani. Bu kıyı bölgesinde kimse o kadar ciddi takılmadığı için hangi yaklaşım daha iyi yani o katılık, kurallık mı yoksa böyle daha esne, yani bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Bunun kararını da vermek zorunda olmadığım için çok mutluyum. Hatta şöyle bir şey geliyor aklıma. İşte hallederiz memur bey. Bir çayı içer misiniz? Hacize gidiyorum mesela. Hacizde yanınızda size bir polis memuru bazen eşlik ediyor. Hani benim orada ciddi bir işlem yapmam lazım hani. Bir olay var orada polisle işte muhabbet etmeye başlıyor. Demem o ki uyarı ateşi yerinde bir uygulamaydı. Şu an Dilan Çıtak gözaltına alındıktan sonra serbest bırakılmış, trafiğe tehlikeye düşürmek, dur ihtarına uymamak ve kamu görevlisine direnme suçları ithaf edilmiş kendisine. Bunlarla bir dava süreci başlamış. Avukatı Feyza Altun'muş. Kendisi de benim için toksik feminizmin bir sembolüdür. Bu olayın magazinsel boyutu da var. Olay sonrası sessizliğini bozmuş İbrahim Tatlıses. Sanırım aralarında bir çekişme varmış. Demiş ki hani beni kabul etmiyordu, ne oldu şimdi demiş. Çünkü kadın direkt polis memuruna ben İbrahim Tatlıses'in kızıyım diye savunma yapmış. Enteresan bir savunma. Adam da işte laf sokmuş ortasında, hani açıklama yapmış. Çıtak'ın kardeşi İdo sosyal medyada bir gönderiyi beğenmiş. Gönderi şey işte boş teneke çok ses çıkarır, polisin dur ihtarına uymayıp öldürmeye teşebbüstür gibi böyle işte Dilan'ı haksız bulan bir paylaşımı İdo Tatlıses beğenmiş. Herkes de aa işte araları bozuk falan filan yani. Tuhaf bir aile yapısı. Çünkü ne olursa olsun hani bir aile üyesinin böyle bir yargı sürecine müdahale ama bilemeyiz. İçeride ne olduğunu hiç bilemeyiz. Öyle şeylerde de çok emin konuşmamak lazım. Ama aklıma da şu geliyor. Kadın dediğin dayak yemeli, işte saygım var ama döverim diyen bir adamdan da ne kadar mantıklı bir yaklaşım bekliyoruz. Bekliyor muyuz? Beklemiyoruz. O yüzden şaşırmadık bence. Bir de daha önceki Dilan Çıtak'ın gündeme gelme olayını sana hatırlatmak istiyorum. Uçakta uçuş ortasında kedisini pusetinden çıkarıp kedisi panik oluyor diye evhamı yaratmış. Hostesle birbirine girmiş. O olayda işte hostes suçluydu, bir şeyler bir şeyler bir açıklama yapmıştı ama yine Gariptir ki aslında yapması gereken bir kurala yine uymamayla gündeme gelmiş. Hatta Türk Hava Yolları kara listeye falan almış. Hani böyle ciddi bir olaydı. Bütün bunları özetlersek güzel dilim Rusça'da bir deyim var. Elma ağacından çok uzağa düşemez diye. Bunun Türkçe meali vardı sanki. Şu an aklıma gelmedi. Aşağı yaz. Bu kadar magazin yeter. Bir sonraki konu. Sürpriz nişan kahvesi haberimize geldik. Ben en güzel Türk geleneğinin kız isteme olduğunu düşünüyorum. Burada daha katı feminizm yaklaşımını benimseyen arkadaşlarımız bana çok kızıyorlar. İşte işin içinde isteme var, alma verme var falan, garip olarak değerlendiriyorlar. Ama ben niyet kısmına bakıyorum. Hani şey hoşuma gidiyor, işte aileler tanışıyor, işte gençler sevmiş, biz de işte kızınızı çok sevdik, ne olur bizim kızımız olsun falan, böyle tatlı. Hani aslında olay olmuş bitmiş ama orada herkes birbirine işte aa efendim siz de mi öyleydiniz, aa işte lavabo nerede falan, ben ilk defa bu eve geliyorum misali. Bilmiyorum, ben hoş tatlı bir merasim olduğunu düşünüyorum genel olarak. O kahvelerin içilmesi, o ailelerin kendince böyle eğilip bükülmesi falan. Hatta böyle olaylarda aklıma şu video geliyor. Bu Alman damat olayı vardı. İsteme yapılıyor. Yanlışlıkla adam ne yapacağını şaşırıyor. Böyle Türk baba Alman damadı alnından öpüyor falan. Bulursak şuraya ekleyelim. Ya dışarıdan baksana, hiç aşina olmadığını düşün. Geliyorsun diyorsun ki Hans, bizim bir adet var. Şimdi sen çiçek çikolata alacaksın. Annen baban gelecek bizim eve. Diyecek ki kızınızı bize istiyoruz. İşin içinde Allah'ın emri var. Bunları böyle yapacağız. Sonra kahve içeceksin ama kahve tuzlu olacak. Yani değişik ya. Belki de yabancı olduğum için bana bu kadar tatlı geliyordur. Neyse. Ama konuşacağımız konu aslında hoş bir olay değil. Çünkü istekli görünmek istemeyen bir kadın ne kadar istemiyorsa artık bir kere evleniyorum diyerek nişan merasimindeki damat adayına sunulan kahveye tuz ruhu dökmüş arkadaşlar. Tuz ruhu da anladığım kadarıyla şu çamaşır deterjan olaylarının içinde bulunan bayağı böyle köpüren, hatta lavabo tıkandığında şu döktüğümüz şeye benziyor. Abi damat yemek borusu yanmış, hastaneye kaldırılmış. Hani bir de anladığım kadarıyla yudumlamış, hani ekşi bir tat gelmiş, durmamış, devam etmiş falan. Böyle apayrı bir olay. Şimdi bunlar sadece sosyal medyada dolaşan iddialar tabii. Biraz dramatik sunuluyor bütün bunlar ama böyle tam düğün terörüne düşmelik bir olay gibi geldi bana. Hani tamam, mesela bu olay yaşandı ve diyelim ki bunu yapan kadın aslında bunun komik olacağını düşündü ve o kadar da zarar vermeyeceğini düşündü. Abi bilmiyorum, çok Tartamıyorum. Hukukta şöyle bir terim var. Olağan bir zeka düzeyine sahip kişi diye. Bugün hep hukuktan gittik ama arka planda bir şeyleri düşünürken hani mal mısın sen diye düşündüğün hani olağan zekaya sahip kişi. Sen bu şeyi yaparken adamın hastanelik olabileceğini mesela tartamıyor musun? Kesin tartıyorsundur ya, ben ihtimal vermiyorum ama ona rağmen yapıyorsun. Hani istek görmek istemiyormuş. Şu an kesinlikle adamın hayatta olmasını istemiyormuş gibi geliyor bana. Adam komple hayattan kopacak yani. O kadar istemiyor. Bununla ilgili başka bir güncelleme şimdilik gelmedi. Umarım adama bir şey olmamıştır. Ama şimdi mesela düğün iptal mi? Yoksa biraz ertelenecek mi? Yoksa nasıl mesela bilmiyorum. Ya bizim damat da işte zehirlenmişti. Nasıl, kim zehirledi? Bizim gelin. Bu arada ben de kahveye konyak koymuştum. Yanında böyle hacı hoca dedeler, anneanneler oturuyor. Bizimki de lakır lakır yudumluyor. Değişik bir ortamdı ya. Bulursam şuraya videoyu ekleyeyim bari.
Selam, ben edit aşamasından Anya. Bu haber yalan çıkmış. Yani böyle bir şey gerçek değilmiş ama buna benzer birçok olay olduğu için bu haberi bırakmak istedim. Bu haber üzerinde gerçek değilmiş ve fakat yine de cif içen damatlarımız hala gerçek. O yüzden sevindim, ne diyebilirim? Başka ne denilebilir? İyi ki böyle bir şey olmamış.
Bu haftanın ürünü kısmımızda şundan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta ruj günü kutlandı. Ruj bize ta Sümerlerden falan geldi. Eskiden sadece kadınlara mahsus bir şey değildi. Hem kadınlar hem erkekler savaşta işte sembolleri falan göstermek için kullanılıyordu. Sonra işte evrile çevrile biraz kadınlara geldi. Bunun en büyük öncülerinden biri işte Kleopatra'dır. Kleopatra mesela makyaj yapmayı çok severdi. Kozmetik kelimesindeki kozmonun düzenden geldiğini biliyor muydun? Yani aslında kozmetiğin amacı yüzünü düzene sokmak olarak algılanıyor. Bilmiyorum, böyle bir bağlantılı şeylerin çok hoşuma gidiyor. Neyse, Kleopatra'dan sonra işte Elizabeth'e falan geliyor ama tabii o Elizabeth ikincilerde ruj kullanıldığında içindeki maddeler falan çok toksik yani. Bayağı sürdüğün anda bağışıklık sistemini uyaran, aslında öyle yeterince nemlendirmiyor, biraz kurutuyor gibi değil de bayağı mesela içinde civalar olan, yani böyle ağır metalleri taşıyan, güzel olma uğruna insanların öldüğü bir dönem ama aristokratlara mahsus bir şey. Hani normal fakir fukara tabii ki ruju kullanamıyor. Sonra yavaş yavaş yine olaylar değişiyor. Eğer yanlış hatırlamıyorsam GUERLAİN markası bunu sirk ve gösteri sanatçıları için böyle bir stick şeklinde geliştiriyor. Oraya gelen kadınlar da diyor ki ulan bu olaylar güzel görünüyor. Bu ne sürüyorlar yüzlerine falan filan. Ve galiba yine GUERLAİN ilk seri üretim rujları tasarlıyor ve bu piyasaya saçılıyor.
Hatta bir ara çok komik, mesela o dönem hayat kadınları mesela ruj kullanıyor. Çünkü o zaman takdir edilen şey işte naiflik, işte temizlik yersen, dikkat çekmeme olduğu için ruj kullananlar işte hayat kadını, kendini ayırt edici özellik olarak böyle. Sonra bu yine değişiyor. Bütün de kadınlar diyor ki biz de güzel olmak istiyoruz. Ne alaka diyor. Rujlar her kadının evine girebilecek ölçüde bir şeye dönüşüyor. Sonra enteresan bir kanun çıkıyor. Özellikle İngiltere'de popüler olmuştu. Kadın eğer üzerinde ciddi bir değişim yaparsa, işte saçını boyarsa, topuklu giyerse bu erkeği o kadını boşama hakkı veriyordu. Böyle bir kanun çıkarıyorlardı. Tabii bunun artısı hala o içerikler çok temiz olmadığı için bir sürü kadını da kurtarmış olabilir. Neyse. Seri üretime rujlar girdikten sonra zaten inanılmaz hızlı bir şekilde yayılıyor. Benim aklıma ruj denince aslında 3 tane marka geliyor. Birisi Guerlain, Loreal ve MAC rujları geliyor. En çok kullandığımda sanırım onlar oluyor. Rujun bendeki ilk yarattığı şey L'Oreal'in bu çıkardığı Worth It kampanyası.
By L'Oreal. Because you're worth it.
Yani sen buna değersin sloganıyla. Ya sloganın kendisi bence genel olarak çok güzel. Bu L'Oreal'in hani kozmetik sektöründen bağımsız olarak olan hani sen buna değersin. Konunun rujla alakası yok. Genel olarak sen buna değersin. O hoşuma gidiyor. Ayrıca o Guerlain'in buraya koyarız mutlaka. Müthiş böyle tasarımları, yani sadece bir ruj değil, böyle bayağı aksesuar gibi. Hatta ben şu an bir şeyler alırken 1001 tane rujum var, 1001 tane kırmızı tonum var ama onu görüyorsun böyle üstünde taşlar tuşlar olan bir şey, diyorsun ki ben bunu da alayım, bu çok güzel oluyor falan diye. En çok kullandığım rujlar yani kırmızıda mesela MAC rujlarını çok beğeniyorum. Hem kalemleriyle birlikte güzel bir match oluyorlar. MAC'in son zamanlarındaki temsilci marka yüzü seçimlerini ne kadar anlamasam da ve yakıştırmasam da kendilerine, MAC'in rujları bence aynı şekilde çok ikonik. Hatta ben bunu anlatırken neden sürmediğimi düşündüm. Tam olarak anlattığım ürün bu. Ay, çok güzel kokuyor. Bu şey diyorlar ya işte kadınların silahı. Yani ne kadar silah bilmiyorum ama güzellik katan herhangi bir şey o özgüvenini yükseltiyor ya. Bence en etkili olan şey o. Yani sen kendini güzel hissettiğinde, çekici hissettiğinde o bir şeyleri yapma tavrın vesaire değişiyor. O yüzden bu arada şu an sürdüğüm 570 numara ama benim tavsiye etmek istediğim 3 tane ruj var. İlk olarak ikisi MAC'ten, biri Diva rengi, biri Russian Red rengi. Buraya koyarız. Russian Red zaten çok ikonik bir kırmızı, böyle kırmızı kırmızı bir kırmızı. Diva'da daha mor renklerde dolgun ağırlığı olan bir ruj. Son olarak da L'Oreal'in Color Rouge olan ruj markası. 1985'ten beri üretiliyor, yani kaç kaç sene olmuş. Kesin görmüşsündür böyle Altın renkte güzel bir paketi var. Hani senelerin ruju ve o You Worth It kampanyasının öncüsüydü. Bir sürü aslında ikonik ruj markası sayabilirim. Yani Tom Ford'un bir çalışması aklıma geliyor. İşte o daha önce bahsettiğim Guerlain en eski rujunu yakın bir tarihte Natalia Vodianova diye Rus bir modelimiz var. Onunla bir kampanya yapmıştı. Ya genel olarak böyle bir aksent neyse bir böyle kitlenme bir şey yapıyor ya, hani ciddi anlamda yüzüne güzellik katıyor. Öyle de bir ruj gününü kutlayıp sana da bunlardan bahsetmek istedim. En sevdiğim ruj markalarından. Bir sonraki konu. Bu aralar çıkan hiçbir şey beni tatmin etmiyor. Yeni bir film çıktı. Jurassic Park'ın Scarlett Johansson oynadığı seri. İlk iki film bence güzeldi. Hatta Chris Pratt ve şu turuncu hanımefendi. Bu turuncu oyuncular benim için Jessica Chastain'dir. Hepsi öyledir. Bryce Dallas Howard. Allah'ım hanımefendi kusura bakmayın ya. İsminizi telaffuz edemiyorum. O ilk iki film güzeldi. Ama sonra tamamen birbirini böyle tekrar eden, sadece biraz böyle dinozor, biraz şöyle dinozor, biraz bundan... Bu arada ben küçükken dinozorlara çok ilgisi olan ve ilk filmi böyle yarı gözüm kapalı, yarı açık, o ikonik filminden bahsediyoruz, izleyen biriydim. Şu an birincisi neden hiç kimse ölmüyor? Yani son filmde o kadar az kişi öldü ki bu biraz spoiler niteliğinde ama ölmesi gereken hiç kimse ölmedi. İkincisi bence biraz yaş şeyini aşağı çekmeye çalıştıkları için o böyle hırçınlık gitmiş filmden. Bilmiyorum, beğenmedim. Eğer dinozorlarla ilgili bir ilgin varsa genel olarak Jurassic Park'ı izleyebilirsin. Bu serinin ilk iki filminden bahsediyorum. Ama ikonik bir şey izlemek istersen en eski film. Yani biraz eski kalıyor, onun farkındayım ama bence o senaryo, o bakış açısı şu ankinden çok daha farklı. Onu önermek isterim. Dizi olarak da bu hafta yeni bir dizi izlemediğim için eski izlediğim ve beğendiğim bir diziden bir şeyler önermek isterim. Çernobil dizisini kesinlikle duymuşsundur ama duymadıysan veya izlemediysen inanılmaz güzel, inanılmaz kaliteli, bir de benim memleketimle alakalı olduğu için önermek istedim. Zor böyle kavranması, düşünülmesi üstüne gereken bir dizi olmasına rağmen akıyor yani. 2 günde çok rahatlıkla biter. Bir de gerçek olayları anlattığı için o da ayrıca çekiyor. Yani insanların hakikaten yaşadıkları, yaptıkları şeylerin üzerinden gittikleri için yani bence inanılmaz etkisi olan çok kaliteli, çok başarılı bir dizi. Bugün onu önermek istiyorum. Benlik bu hafta için bu kadar. Burada olduğun için teşekkür ederim. Klasik biliyorsun. Eğer beğendiysen, videoyu beğenirsen çok mutlu olurum. Eğer beğenmediysen zaten yapacak bir şey yok. Ayrıca unutma ki bu serimizde iki tane bakış açısı var. Hatırlatmak isterim. Benimki ve yanlış olan. O yüzden herhangi katılmadığın bir şey varsa bunu aşağıda bana belirtebilirsin. Öpüyorum. Haftaya görüşürüz.